Sizlerle Roblox'ta M Y Mini Mart oynayacağız. Ve yanımda Hasancık var. Ne yapıyorsun Hasan?
İyiyim.
Ve bugün sizlerle M Y Mini Mart oynayacağız. Hasan gel buraya, buraya gel.
Abi ben Nereye?
Buraya gel. Gel buraya, gel buraya.
Öldü.
Burada çalışacağız.
Hayır, ben kendi yerime gidiyorum.
Neden? Hmm.
<laughs>
Evet arkadaşlar, devam edelim. Biz hemen kendi yerimize kuralım.
Domates istiyorlar ya.
Evet arkadaşlar, hemen yaptık. Çok fazla paramız var. Yaşasın.
Ama o para yakında sıfır olacak.
Yo, iki bin altı yüz liram var.
İşte oyun bozuldu la.
Şimdi arkadaşlar böyle böyle yapıyorsunuz. Ben bir şurayı levellettireyim. Bir tane daha levellet. Bir tane daha ettireyim arkadaşlar. Ve bir tane müşteri gelmiş, hemen kasaya bak. Bekleyin efendim. Görüşmek üzere efendim.
Uh.
Bakıyorum kasaya efendim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun buyurun buyurun. Her şeye yetişemiyorum. Çekim. Hmm. Arkadaşlar başkalarının yerinden de bir şeyler çalabiliyorsunuz.
Oyunun işte anlamı bu.
Çalmak için çalmanız lazım.
Çalmak için çalma mı?
Evet.
Oğlum çalmak için.
Arkadaşlar eğer devamını istiyorsanız on like gelsin. on.
On çok fakiriz o.
on like gelirse devamı gelecek.
On like gelmezse teyzengil gelecek.
Hemen kasaya baktık. Arkadaşlar eğer benimle arkadaş olmak istiyorsanız ismimi göstereyim.
Kral yazın.
Bakın şu T N var ya, yirmi bir kırk üç altı. O Hasan, ben de en altta X Berat yedi. Arkadaşlar ekleyebilirsiniz.
Niye eklesinler ki bizim gibi eski.
Ne ne ne. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Kere yüz etmeyeyim valla bacak.
Hemen kasaya bakıyorum abiciğim. Buyur abiciğim.
Abicim ben masaya bakmıyorum abicim.
altı yüz lirayı yükseltelim arkadaşlar. Evet, yükselttik.
Oh be. Oyun çok güzel. Güzel güzel artık. Çok güzel.
Arkadaşlar bu oyun bu aralar çok şey. Yani viral, popüler. Çok iyi bir oyun ya.
Evet yok. Gidin siz de Roblox yükleyin.
Şimdi
Mini Mart yazın. Çıkıyor.
evet, Mini Mart çok iyidir.
Ama M Y Mini Mart da yazabilirsiniz. Gerçek oyununa da yükleyebilirsiniz M Y Mini Mart yazıp.
Hemen şurayı da açalım. Burası kaç level? üç. Ama burası için daha fazla para ver, vermemiz lazım. Buyur abim.
Aa.
Hemen koy.
Abi ben ilk önce domates reyonunu dolduruyorum. Sonra patates.
Arkadaşlar onlar ketçap yapıyor. Biz daha domatesteyiz. Üü.
Yo ben de ketçap yapmıyorum. Ben ketçaba geçmedim. Keriz.
Hemen şuradan iki bin dört yüze yeni bir raf alalım. Yumurta rafı. Evet, yumurta rafı.
Daha çok para lazım.
Hasan'ın yeri de şurada, bakın arkadaşlar. Bak bak kaç level yapmış domates şeyini arkadaşlar.
On level.
Son level yapmış adam. Arkadaşlar domatesler havada kalmış. Buyurun efendim.
Abicim, abicim, mis milyon dolar.
Arkadaşlar domatesleri Allah çarpmış.
On. <laughs> Allah.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz yani. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Görmüyoruz.
Şimdi gel buraya abim. Buyur abim. Kaç diyor? dört bin iki yüz arkadaşlar.
Abicim para ver abicim. Abicim fakir. Abicim Allah razı olsun. Bak ne muranım varsa varsa.
Oldu. Buyur abi. Arkadaşlar bakın kasanın üstüne geliyorum siyah yere. Oradan onlar kendileri yapıyor artık. Ne halleri varsa görsünler.
Keriz ettiler, gene geldim markete.
Evet. Al abim. Koy abim. Şu anda domates rafı full arkadaşlar.
Benimki full değil.
Buyur abi.
Ben fakirim, benimki full.
Evet. Buyurun. Evet, abiciğimiz yol verdi arkadaşına. Neden bir bir alıyorsunuz? Neden?
Çünkü keriz.
Arkadaşlar bakın bakın çok şekilim ha. Mükemmel.
Ben bakonum, bakonum.
Mükemmelim arkadaşlar. Hadi gelin abi gelin. Gel gel. Domates reyonumuz full.
Abi domatesleri sürerek elektrik yapıyoruz biz bedava.
Buyur abim. dört bin iki yüz lira yapmalıyız. Abi.
Hayır yapmayın. Yoksa ölürler. Ölürlerse de gel.
Hemen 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 bitiyor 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 bitiyor. Raflar bitiyor.
Aa.
Ama
Buyur abi.
zaten sen benim şeylerim.
Arkadaşlar diğer yerden hırsızlık yapacağız şimdi.
Abi bizim adam bana arkadaş geldi. Abi bana arkadaş geldi.
Ee, arkadaşlar şey.
Aha. Aha. Seninkini okutma. Bana ne, bana ne.
Arkadaşlar hırsızlık yapacağım adam gitti ya. Ha karşı tarafta uvititti.
Abi benden yapsana hırsızlık.
Uvitit. Şimdi arkadaşlar adamın. Ablacığım kolay gelsin. Hadi Allah rızası için bir bağış yaptınız. Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ya?
Abi bak.
Abiler durun abiler, yumurta satacağım. Geç bakayım.
Abi.
O kızın yumurtalarını bitireceğim arkadaşlar.
Keriz misin?
Bakın o kız da diğer başkasından çalmaya gidiyor. Yola yardım ediyormuş. Ne yapıyorsunuz la? Şunları ben bir çalayım hadi Allah rızası için.
dört bin T L'm oldu, şu domatesi de
Arkadaşlar devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın.
hiç de like atın.
Arkadaşlar yumurta reyonunu dolduracağım. Şunları bir bakayım. Hoş geldiniz efendim.
Efendim para, paranızı verin. Biz soyguncu mülayim.
Evet arkadaşlar şimdi adamdan çalmaya gidiyorum yine. Adamın domateslerini bitireceğim. Yumurtalarını da bitireceğim.
Abi hatta sen oyuna başlayanlara bir şey diyeceğim. Domatesi almadan gidin başkalarının domatesinden çalın koyun.
Ama onda da satamıyor.
Doğru. Tamam.
Arkadaşlar şimdi yumurta reyonumuzu bedavadan doldurduk yani. Hop.
Ulan bizde yumurta yok.
Hı, buyur. Domates adam, domates adam.
Abi günde kaç video?
Ha buyur abim, buyur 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 buyur. Ne istiyorsun? Ha ne oldu? Tabii arkadaşlar şu karizmayı görmüyorsunuz mu?
Abi senin domateslerini çöpe atmaya geldim.
Of. Of arkadaşlar of. Buyur abi ne yapacaksın ha? Hadi yallah. La yan komşuymuşuz. Abi hoş geldin.
Abimiz bize yardım ediyor. Allah razı olsun.
Allah ne muradı varsa.
Allah. Lan çalıyor mu? Koyuyor mu? Yardım mı ediyor? La çaldı la. Tabi arkadaşlar şu domatesi görmüyorsunuz mu? Tombul tombul. Maşallah.
Maşallah var domates.
Tamamdır. Evet arkadaşlar yumurtamızı görüyorsunuz. Çalınan yumurtalarımız. Yani biz çalmadık arkadaşlar yani. Emeğimizle aldık. Değil mi?
Ben yumurta çalgılarına başladım.
Arkadaşlar kızım burada bir sürü yumurtası vardı. Hepsini sömürdüm. Ablacığım görüşürüz. Oha.
Abi adamın yumurtasını çalıyor.
Arkadaşlar yanıma yeni gelen bir kız var, tamam mı? Çok güzel kız.
Oo!
Hihihi.
Keriz ettin seni kedisi.
Arkadaşlar son üç tane yumurta kaldı.
Son dört tane yumurta kalmış.
O yumurtaları da kızdan çalayım la. La kız.
Efendim?
La yumurtaları getir la.
Getirme.
üç tane yumurta lazım. Arkadaşlar bakın sekiz level yapmış. Ablacığım kolay gelsin, yardım ediyorum. Vella pırtla. Abla dur abla. Abla kafanı gözünü. Vella vella. Ablacığımızın. Abla ellerine göllerine sağlık.
Hiç de sağlık olmasın.
Şunu da şuraya koydum abla. Dur yardıma geliyorum dur. Bekle şu yumurta da pırtlasın. Abla ben yardıma gidiyorum. Bağışlayacağım bunu. Çok keriz ya. Vallahi keriz arkadaşlar.
Keriz ettin mi demek istiyorum.
Hoş geldiniz abilerim, ablalarım.
Hoş bulmadık abilerim.
Bütün abiciğim siz daha kaç kere geleceğiniz buraya? Gelmeyin artık. İstemiyorum iste. Arkadaşlar yumurtalarımızı açalım hadi. Hü hü. Yumurtalar açıldı.
Aa,
Arkadaşlar yumurtaları bedavadan çaldığımız için direkt oldu. Ya çok zekiyim ya. Hoş geldin abim. Buyur abim.
hadi üç üç yüz T L daha. üç yüz T L sonra ben ketçap açmaya gidiyorum.
Arkadaşlar adam ketçap açtı, biz daha domatesle yumurtada direniyoruz.
Aa, domates çok pahalı.
Arkadaşlar fakiriz.
Yuppi, geçiyorum. Şöyle alayım.
Arkadaşlar siz de benim marketimde çalışmak istiyorsanız arkadaşlık atın. Abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Bildirimlerini açsınlar. Çünkü yeni gelen videolarımızı duymak için.
Evet arkadaşlar yeni gelen videolarımızı duymak için açın bildirimleri.
Buyurun efendim buyurun. Yine mi yumurta alıyorsunuz? Evde yumurta yetmiyor galiba.
Evet hacı. Bakalım daha hiç kimse ketçap istemiyor.
Hemen koyalım yumurta. Arkadaşlar şimdi altı bin altı yüz lira biriktireceğiz. Ama ne zaman diğerki bölümde açacağız orayı. Gel Hasan bitirişi yapak.
Geliyorum abi.
Şu paraları alayım.
Dur abi domates de alıp geliyorum.
Şuradaki bütün her şey bitsin de öyle kapanış yapak arkadaşlar. Yani değil mi arkadaşlar, değil mi ya? Şimdi bundaki bir sürü nimetler falan gidecek. Hemen şuradan kasamıza bakalım. üç bin altı yüz lira var arkadaşlar.
Selamünaleyküm, kapanış için geldim.
Ha, hoş geldin. Şu oy. Şu eşyaları da alsın da abiler bitsin ya. Eşyalar bitsin abi.
Nesin?
Elleme de bitsin ya.
Abi parayı vere var abi.
Bir taneden kaç lira geliyor bakıyorsunuz arkadaşlar yani.
Abi, abi bir an bitti, domates almaya da gelmezler.
Zenginlik. Bekle şuradaki her şeyi bitirelim de arkadaşlar.
Ya abi yeter ya. Bitmesin bize ne? Biz pişirek onları, bizi ye.
Arkadaşlar abimiz üç tane gel. Allah be.
Abi paranı almayı unutma. Su krala bak be. Bu hiç de kral değil. Ama adam ketçabı açacak. Ama benden daha az. Abi benim tavuğum iki level.
Bana ne?
Asla tavuğu yem veriyorum. Çöpe atayım.
Evet arkadaşlar şimdi şunlar da bitsin arkadaşlar. Bir daha yumurta yumurta almayacağım. Kalın abiciğim öyle kalın. Şuradaki paraları alalım. Ya hadi Hasan gel bitiriş yapıyoruz.
Geliyorum domates aldım.
Gel.
Ben şu yeşil, şu abinin yanında bir de.
Bu abinin yanında bitirelim arkadaşlar. Gel. La yanıma gel. La domates bırak. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.